Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben birkaç gün önce Max'i çıkardım. Max'ı. Ee, burada bir tane yıldız gücüyle alınan dükkanda kutu vardı. Ben de açtım. Max oradan çıktı. Bu arada ee, video like atmayı unutmayın. Burada bir tane mega kutumuz var. Evet. Mega kutumuz var. Bugün onu açacağız. İnşallah karakter çıkar abi ya. Abi hadi. Ya çıkmadı ya. Ayıptır ama. Çok ayıptır. Neyse arkadaşlar ya. Biz de bir savaşa girelim. Taktik maktik yok. Abi internet biraz kasıyor. Abi esin. Gelin lan. Ay ay ay. Ay. Buradayım buradayım, hadi gel. Abi evet. Hadi gel yine sıkıştırın da ben. Ben sizden kaçayım.
Need more energy drink.
Abi kaç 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 kaç.
Max to the max! Sugar Crush!
Öf. Tamam.
Go, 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 go!
Arkadaşlar ee, bir dükkana bakalım. mister P gelmiş. Böyle. Benim kırk elmasım var. Ha bir de San Sanuki J'si gelecek yakında. dört gün on sekiz saat sonra. Burada da bundan efsanevi çıkma oranı varmış ama azmış. Ama ben yine de açmayacağım. Çıkmayacağım. Bir arkadaşlara istek yapmıştım. Tamam. Ee, bu sefer <clears throat> Bu sefer de yine girelim. Oh.
No time, gotta move.
Evet. Tamam. Ay ay ay, direkt adam adam adam. Yürü. Şimdi alalım. Gel gel gel. Gel şuraya. Gel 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 gel. Gel.
Energy!
Gel. Gel.
Need more energy drink.
Hadi gel. Gel hadi. Tamam. Güzel gidiyoruz şu an. Gel gel gel. Gel gel. Tamam gel gel. İki de alacağım. Ne oldu? Ne değişti yani? Ne değişti? Ay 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 ay. Ay. Şey ya. Tamam artık. Hadi uğraşamayacağım. Kaç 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 kaç.
Everyone's so slow.
Al al al. Abi abi.
Sugar Crush!
Ya abi yuh artık sana.
Go, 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 go!
Neyse. Bir daha mı girsek acaba, bakalım etkinliklere. Büyük oyun gel gelseydi keşke ya. Kuşatmaya mı girsek, yok. Ben yine hesaplaşmaya gireceğim. Bir dakika ben şimdi. Tamam. Arkadaşlar yorumlarda hangi, hangi karakterle oynamamı söyleyin. Çoğunluk hangi karakteri derse o karakterle oynayacağım. Yani öyle yapmayı düşünüyorum. Aa şunu alacağım ben ya. Ya abi yürü git ya. Yürü git Rosa. Rosa yürü git. Ya kardeş. Bak gider misin? Of. Çok pis olduk. Ölme ölme ölme. Yok artık diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Öf. Yine öldük. Ama bu sefer kaybettik. Dükkan azıcık tekrar bakacak. mister P gelmiş. Şuna da bağlanmak istemiyorum. Ee, o zaman Max'li yerine Büyücü Barley ile oynayacağım. Evet. Büyücü Barley ile oynayacağım. Tamamdır. Şöyle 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 vur vur vur. Tamam, bir. Yorumlara arkadaşlar üç tane karakter veriyorum. Spike mı, Max mı, Büyücü Barley mi? Yorumlara yazın. Öf, dur. Evet. Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Max mı, Spike mı, Büyücü Barley mi? Al. Al abi, al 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 al. Al. Oy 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Al al al. Ana ben adam mı aldım şu an? Al sen de. Şunu da al, şunu da al. Ya sekiz bir işimi zorlaştırma benim. Babanıza gelin hadi. Ya gel işte al. Al şunu, ben riske giremem. Bibicim dur bir. Dur bir. İşe yaramıyor ki. Gerçekten hangi karakterle oynayacağımı da bilemiyorum artık. Güzel bir seviye. Ee, Dynamite'i yükseltemem. Biraz da Emz'le oynayalım. Emz'i rütbe on yapalım en azından. Evet. Koş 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 koş. Adamın adam ismini yazamamış ki. Sen onu öldür. Sen onu öldür. Ben şuna. Lan kır şunu. Öf, adam hemen ultiyi kastı ya. Yok artık. Gel. Şunu kırarım ben. Hı. Yok artık. Kaç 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 kaç. Hızlıca. Burada adam var mı? Aha. Carl mı? Bunlar beni alır abi ya. Çok pis alır bunlar. Ay. Oh. Vallahi çok iyi oldu bu.
Ay canım yenilensin, canım yenilensin. Kal. Hata ettin. Hata senin. Benim doğrusu. Kaçacaksın benim gözüme. Hadi abi. Hadi bir daha gireceğim. La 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 la. mister P ana. mister P'nin ultisi çok tatlı bana göre. Yani hoşuma gidiyor. mister P çıksa da onun ultisiyle kupa kalsam diyorum bazen. Ya da Leon çıksa diyorum. Sprout çıksa diyorum. Neyse elinde sonuna çıkacak inşallah. Oo. Kır şunu da. E bu adamlar nerede? Gel bakayım. Ay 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 git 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 git, tamam git git. Gelmiyoruz dayı. Ama bu ayıp oldu. Çok güzel ayıp oldu. Tamam öyle olsun. Ya gir mister P, hadi sen de gir. Adam girmeyecek sanırım. Oh be, o da girmedi sonunda. Bir an girmeyecek diye korkmuştum. Ben şunu alacağım. Lan. Kır kır kır. Hop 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 hop. Hop dik hop dik hop dik. Lan ölecek mister P orada. Hı. Aa çok tatlı. Ya ben yetişemedim ki, böyle kafasına vuracaktım. Neyse. Biz de öteki adamları öldüreceğiz. Hiç sorun değil. Ay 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 ay. Ben elimizde bunları alamam ki. Şimdi biraz daha Spike falan gerekiyor bana. E nerede bu? Penny. E nerede öteki? Nita. Tahmin etmeliydim. Ve ben aldım. Yes be. Neyse arkadaşlar. Emzir'de rütbe on yaptığımız için mutlu oldum. Tamam. yirmi. Hadi. Yeni etkinlik mi? Ödül bu. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Daha fazla böyle görüş bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.